Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Direkt videoya geçiyorum. İlk önce son günlerde Azerbaycan Ermenistan'la savaşa girmişti. Burada da onun kanıtını yapacağım. İlk önce ilk önce Azerbaycan ilk önce Karabağ böyledir. Azerbaycan da direkt böyle girmiştir. Şimdi savaş şimdi Azer Ermenistan Karabağ'da bulunan birkaç köyü daha yıkınca Azerbaycan dayanamayıp sınıra asker gönderdi. Bunun üzerine Ermenistan Ermenistan da sınıra asker gönderdi ve birkaç daha çatışmadan sonra Ermenistan mücadeleyi kazandı. Fakat Azerbaycan güneyde il- ilerlemeye başladı. Daha sonra Azerbaycan kuzeye savaş uçaklarını gönderdi ve Ermeni askerleri yok oldu. Ardından da askerlerle Ermeni Ermeni sınırlarına girdi. Ve Karabağ Azerbaycan'ın eline geçti. Ardından da Nahçıvan Ermenistan işgaline uğradı. Ardından da Azerbaycan Nahçıvan'ı bombaladı çünkü orada Ermeni askerleri vardı ve tamamı öldürüldü. Azerbaycan Türkleri Nahçıvan'da ayaklanma çıkardı. Bu sırada Rusya Rusya savaşa girdi. Bunun yerine Türkiye ise Rusya'nın Soçi kentini bombaladı. Ardından da Kırım'a çıkarma yaptı. Kerç şehrini ele geçirdi. Bu sırada bu şehir de kuşatma altındaydı. Ukrayna hızla Kırım'a girdi. Kırım işgalden kurtarıldı. Bu sırada Rusya ise kuzeyden Ukrayna'ya girmişti. Ukrayna'da karşılık verdi. Bazı bölgelerde hala çatışma sürüyordu. Karabağ Savaşı'nda ise Azerbaycan Ermenistan'ı işgal etmişti. Ermenistan teslim oldu. Bu sırada Don Rostov kenti Ukrayna'nın eline geçti. Ve NATO'da savaşa katılınca Rusya buradaki askerlerini Norveç'e gönderdi.
Ardından ise burada Estonya ve Letonya Rusya'ya karşı savaşı kaybetti. Bu sırada Kaliningrad, Ukrayna, Litvanya ve Polonya tarafından ele geçirildi. Rus-Ukrayna sınırında ise çatışma sürüyor. Rostov tekrardan Rusya'nın eline geçti. Donetsk işgal edildi. Bu sırada Amerika ile Rusya Bering Boğazı'nda çatış deniz savaşına girdi. Burada da Rusya ile Amerika deniz savaşına girdi. Çin, Çin, Moğolistan, Kuzey Kore savaşa girdi. Ardından ise Güney Kore ile Japonya savaşa girdi. Bu sırada Libya'da ise ne oluyor bir bakalım. Libya'da ise Libya'da ise e, Türk Libya'da ise Libya hükümeti ve darbeci Libya savaşıyordu. Sirte kenti ele geçirildi. Rusya ağır darbe aldı. Bu sırada Suriye'de ise Suriye'de ise e, Suriye'de ise Rusya'nın işgaline uğradı. Bu sırada Türkiye'de, yani Suriye demeyelim de buradaki teröristler Türkiye ve Suriye tarafından yok edildi. Irak'a kaçan teröristler Irak tarafından da işgal, ay affedersiniz, Irak tarafından öldürüldü. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölüm bir dahaki cumartesi günler geliyor. Ve geç kaldığım için de özür dilerim. Videoyu beğenmeyi, eh, abone olmayı unutmayın ve paylaşın.